Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cici ile beraber sizinle bugün harika bir sohbet yapacağız. Evet Cicicim, arkadaşlara bir merhaba der misin? Merhaba. Evet, evet Cici. Şimdi okula başladık. Hepinize yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir eğitim ve öğretim yılı geçiririz hep beraber. Evet Cici, okula başladık. Okulda sınıftan içeriye öğretmen girdi. Öğretmene ne diyoruz? Çık dışarıya diyoruz. Ne diyoruz? Arkadaşlar, öğretmene çık dışarıya denir mi? Denmez. Değil mi Cici? Denir. Denmez. Denir. Cicicim denmez. Denir. Arkadaşlar, öğretmenler bizim için önemli. Öğretmenler bizim için değerli. Öğretmene kesinlikle ve kesinlikle çık dışarıya diyemeyiz Cicicim. Anlaştık mı? Dedim. Ama olmaz, öğretmenin sana kızar, öğretmenin sana küser, öğretmenin seninle konuşmaz.
Annemi çağırırım.
Nasıl?
Babamı çağırırım.
Ne?
Dedemi çağırırım. Halamı, amcamı hepsini çağırırım.
<laughs> Ama bunları çağırman hiçbir şey ifade etmez ki. Teyzeni, halanı, amcanı, dayını, enişteni. Hiçbirini çağırman hiçbir şey ifade etmez. Çünkü öğretmenine onlar hiçbir şey diyemezler ya. Ne? Hı? Ne yapıyorsun, ben anlamıyorum ki. Ayıp oluyor mu arkadaşlara? Arkadaşlara kötü örnek oluyoruz. Kesinlikle böyle bir şey yapılmaz arkadaşlar. Çok arkadaşlarından ve öğretmenlerinden ve annelerden, babalardan özür diler misin lütfen? Cicicim özür diler misin?
Hadi dile. Hadi bakalım, hadi. Hadi Cicicim, sen güzel bir hayvansın, sen güzel bir bebeksin. Lütfen özür diler misin? Hadi bakalım.
Arkadaşlar, hepinizden, öğretmenlerinizden özür diliyorum.
Bravo. İşte bu. Evet Cici, tamam, öğretmenimize özür diledik. Şimdi zil çaldı. Zil çalınca ne yapıyoruz? Tabii ki de teneffüse çıkıyoruz. Teneffüse çıktığımızda ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Ama sen kahvaltını yapmadın mı?
Hı.
Olmaz. Arkadaşlar siz okula giderken kahvaltı yapıyorsunuz değil mi? Cicicim lütfen okula giderken güzel güzel kahvaltı yapmamız gerekiyor. Seninle bu konuyu daha sonraki videolarda konuşacağız. Evet arkadaşlar. Cicicim arkadaşlara bir veda edelim. Güzel böyle tatlı şeyler söyleyelim. Sonra da hadi gidelim biz de uyuyalım. Çünkü erken uyumamız gerekiyor. Çünkü erken kalkıyoruz değil mi Cici?
Hı hı.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlara güzel bir şey söyle.
Arkadaşlar, hepiniz, hepiniz, hepiniz baklava!
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cici arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Evet. Şimdi arkadaşlar geçen gün Cici ile beraber sohbet ettik. Sizler de bizi izlediniz. Takip edip abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Teşekkür et Cici.
Teşekkürler.
Aferin sana Cici. Evet arkadaşlar, şimdi geçen gün Cici hatırlıyor musun? Seninle konuşurken sen okula giderken kahvaltı yapmıyorum demiştin. Evet demişti değil mi arkadaşlar? Evet Cici, kahvaltı neden yapmıyorsun? Kahvaltıyı niye sevmiyorsun? Anlatsana biraz bize. Tamam tamam, o zaman bu konudan konuşmayalım. Sen de o zaman birazcık sohbet edelim. Hadi bak bana.
Hı.
Tamam, o zaman şöyle yapalım Cicicim. Sen kahvaltı yaparsan bundan sonra sana her kahvaltıda bir ödül vereceğim. Söz mü? Söz veriyorum. Hazır mıyız? Hazırız. Tamam mı? Evet. Şimdi Cici, sen kahvaltıda süt, peynir, domates, salatalık, efendime söyleyeyim bal, kaymak yiyor musun?
Yemiyorum.
Yemiyor musun?
Ama yemen gerekiyor. Yemen lazım. Arkadaşlar siz kahvaltıda süt peynir yiyor musunuz? Yiyorsunuz değil mi? Hepsini de yiyoruz. Süt içiyoruz, peynir yiyoruz. Süt yenmez bu arada. Ben süt yeniyor dedim ama. <laughs> Hemen de hemen zaten hemen böyle şakalar duyduğun zaman hoşuna gidiyor değil mi? Evet. Şimdi Cicicim, süt içmeyi neden seviyoruz biliyor musun? Bilmiyorum. Bilmiyorsun. Arkadaşlar süt içtiğimizde boyumuz uzar, kalsiyumları alırız, kemiklerimiz güçlenir değil mi? Evet. Cici, bundan sonra süt içmen gerekiyor. Eğer süt içmezsen hep böyle küçük kalırsın. Arkadaşlarım böyle kocaman olurlar ama sen hep böyle küçücük kalırsın ya. Ya işte böyle. Cicicim, bundan sonra süt içeceksin değil mi? Hı hı. Bundan sonra peynir yiyeceksin değil mi? Hı hı. Ya. Yiyeceğim. Evet. Bundan sonra kahvaltıda süt, peynir, yumurta. Hepsi de burada, hepsi de burada. Oo. Ne güzel şarkı yazdık oraya. Evet, şimdi Cici, arkadaşlara güzel bir şarkı söyleyelim. Senle birlikte. Sen şarkı söylemeyi seviyor musun? Evet. Evet, bravo. Şarkı söylemeyi seviyorsan sen arkadaşlara bir şarkı, şöyle güzel bir şarkı, güzel bir şarkı söyleyebilir misin acaba? Utandı. Tamam tamam, arkadaşların şu anda bak söyle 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 diyorlar, duyuyorum ben. O zaman onlara güzel bir şarkı söyleyelim, tamam mı? Tamam. Evet. O zaman şimdi söyle şarkını, duysun herkes. Hangi şarkı söyleyeceksin? Neyi söyleyeceğim biliyor musun? Neyi söyleyeceğim? Benim bir hayalim var. Evet. Arkadaşlar Benim Bir Hayalim Var şarkısını YouTube'dan Seyirlik Sanat sayfasına girerseniz, orada abone olursanız seviniriz. Oradan dinleyebilirsiniz. O zaman sizler bu şarkıyı biliyorsunuz. Bilmeyenler de dinlesinler lütfen. Cici bakalım bize şarkıyı söyleyecek. Hazır mıyız? O zaman sayıyoruz. üç, iki, bir ve Cici söz sende. Benim hayalim var, bizdeki hayvanlar birlikte yaşarlar tamam olunca.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra hepiniz Cici ile Bonbon'un Maceraları kanalına hoş geldiniz. Hoş geldik değil mi Cici?
Hoş geldiniz.
Şimdi sizinle harika bir yolculuğa çıkmıştık ve bu yolculukta biraz ara vermek zorunda kaldık. Tabii ki de bu arayı hemen kapatacağız. Biz Cici ile düşündük, Bonbon'la düşündük ve sizinle beraber masal ormanında birlikte, birlikte harika masallarda yolculuk yapacağız değil mi Cici?
Evet.
Bravo. Bravo. Şimdi evet Cicicim, hangi masalı anlatalım?
Kaplumbağa ile tavşan.
Bravo! Kaplumbağa ile tavşanı anlatıyoruz. Evet şimdi arkadaşlar kaplumbağa ile tavşanın hikayesini anlatacağız. Belki aranızda bilenler vardır ama biz sizde bakalım kontrol edin bizi, bilecek misiniz bilmeyecek misiniz diye. Evet şimdi kocaman bir orman varmış ve bu ormanda yaşayan yaramaz mı yaramaz, yerinde hiç durmaz, annesini babasını üzen, öğretmenlerini üzen bir tavşancık varmış. Bu tavşancık çok yaramazmış. Ee, benim de bir tanıdığım bir tavşan var ama şimdi burada ismini vermek istemiyorum. Ne oldu Cici? Ne oldu? Tamam tamam senden bahsetmiyoruz. Şimdi bu tavşan ormanda herkesle şaka yapıyormuş. Herkesle alay geçiyormuş. Ve bir gün yürürken ağacın altında ne görsün kocaman bir kaplumbağa. Kaplumbağanın hemen yanına gitmiş. Demiş ki
Kaplumbağa, kaplumbağa, seninle yarışalım mı?
Demiş. Bravo Cici. Evet. Ondan sonra kaplumbağayla birlikte yarışmaya çalışmış. Kaplumbağa da ona demiş ki ben çok yavaşım, seninle nasıl yarışacağım diye gitmiş. Tabii ki de kaplumbağa zorla ikna edilmiş ve yarışmaya başlamışlar. Tavşan önden fırlamış. Bravo! Tavşan önden fırlamış ve bayağı yarar, yani bayağı ileriye gitmiş, bayağı ileriye gitmiş. Sonra arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Tavşan
Ağacın altında uyuyakalmış çünkü çok arayı açmış.
Bravo! Evet. Sonra tavşan ağacın altında uyurken kaplumbağa yavaş yavaş da olsa o ağacın oraya doğru yaklaşmış ve o ağacın oraya geçmiş ve bitiş çizgisine doğru emin adımlarla yürümeye başlamış.
Tavşan kalk!
Tavşan kalkmıyor.
Tavşan kalk!
Tavşan kalkmıyor.
Tavşan kalk!
Tavşan kalkmıyor ve tavşan uyandığında kaplumbağa yarışmayı kazanmış.
Aa!
Ne oldu?
Ne oldu?
Yo, tavşanın kazanması lazım da tavşan kazanamadı.
Tavşan kazanamadı ama tavşanın kazanması lazımdı. Aslında tavşan burada büyük bir ders kazandı. Hem de bu ders ne biliyor musun Cici? Tavşan bundan sonra kimseyle dalga geçirmeyeceğini, annesini babasını üzerse, kötü bir çocuk olursa hiç arkadaşı olmayacağını anlamıştı. Ve biliyor musun, kaplumbağa yavaş yavaş da olsa sabırla hedefe doğru ilerlemiş ve yarışmayı kazanmıştı. Yani bizler çok çalışıp çok kazanacağız, değil mi Cicicim?
Evet.
Cici, diyorum ki şimdi acaba hep beraber birlikte bir şarkı mı söylesek? Hazır tavşanla kaplumbağanın hikayesini de anlattık. Diyorum ki acaba senle beraber bir şarkı mı söylesek? Ha, ya da bu şarkıyı bir sonraki videomuzda arkadaşlarımıza hediye mi etsek? Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değil mi Cici?
Arkadaşlar bize abone olun, destek olun. Bizler de sizler için videolar çekelim. Yakında Bonbon da gelecek. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.